Hediye telaşı başladı sayın seyirciler. Yeni yıla sayılı gün kala 18. düzenlenen Hediye Fuarı da Harbiye Askeri Müze'de kapılarını açtı. Aslı Bilger şimdi orada yaşananları aktaracak. Aslı Bilger.
Evet, yılbaşına bir hafta kaldı ve bir hafta önceden sevdiklerine hediye almak isteyenler için bir fuar açıldı. Hediye Fuarı. Hediye Fuarı İstanbul'da Askeri Müze'de, Harbiye'de açıldı. Kapılarını cumartesi günü açtı ve burada ziyaretçilerini bekliyor. Biz de sizi böyle Noel Babaların arasında karşılayalım istedik. Şimdi fuarı birazcık size tanıtacağız ama hazır bu standdayken bu standla başlayalım ve soralım. Buradaki mesela Noel Babaların fiyatları ne kadar, işler nasıl?
Her bütçeye göre var. 5 liradan başlıyor bütün hediyelik eşya. Bunlar bizim imalatlarımızdır. İnsanlar alabilsin diye daha düşük fiyatlar yaptık ki yararlanabilsinler diye.
Peki nasıl, yoğun ilgi var mı?
Var, var, var.
Mesela bunların fiyatı ne kadar, siz bize örneklerle gösterebilir misiniz?
5 lira, 5 lira, 10 lira, 15 lira, 25 lira, 10 lira. Yani hep bu stand böyle yani. Çok pahalı bir şey yok ki insanlar alabilsin diye.
Peki o zaman çok teşekkür ediyoruz. Size de hayırlı işler diliyoruz. Şöyle bir başka standa gelelim. Burada da sizlere gösterelim. Efendim burada el işi ürünler görüyorum. Neler var, neler satıyorsunuz?
Kapı süslerimiz var, yastıklarımız var, bebek yorganlarımız, havlularımız, masa örtülerimiz, lavanta keselerimiz, iğneliklerimiz, kapı tutacaklarımız. Yani aklınıza gelebilecek her şey var.
Nasıl peki ilgi, bir de ilgiyi hangi ürünler en çok görüyor?
Yani her tür, genelde yastıklar, kapı süsleri yılbaşı olduğu için o tarz şeyler daha çok gidiyor tabii. Ama diğerlerinde de ilgi var. Bunlar tabii el ürünleri olduğu için birazcık fiyatları daha yüksek hazırlanan şey. Şimdilik güzel.
Size de teşekkür ediyoruz. Şimdiden iyi yıllar diliyoruz. Hemen biraz daha arka tarafa sizi götüreyim. Şöyle çok da arkamı dönmeden dediğim gibi cumartesi günü başladı ve haftaya kadar devam edecek, 29 Aralık tarihine kadar devam edecek. Şimdi bir başka standdayız. Burada da el emeği ürünler var. Nasıl yapıldı bunlar? Hemen soralım. Efendim çok değişik gerçekten. Ben daha önce böyle bir şey görmemiştim. İlginç bir fikir. Siz mi yaptınız? Nasıl oldu?
Malzeme seramik. Bunları çalışan bir karı koca arkadaşımız. Onlar şu an için burada değiller. Onların emeğidir. Tasarım üretimi onlara ait %100 yerli ürünlerimiz var.
Ne kadar mesela fiyatlar?
Fiyatlar 8 ile 55 arasında değişiyor. Abajurlarımızda bir fiyat farkı var. Onlar da 90 ve 100 lira.
İlgi nasıl peki?
İlgi güzel. İlgiden memnunuz.
Çok teşekkür ediyorum size de. Kolaylıklar versin ve şimdiden iyi seneler. Görmüş olduğunuz gibi hediye fuarında her şeyi aramak, her şeyi bulmak daha doğrusu mümkün. Burada tabii ki gösteremediğimiz birçok şey daha var. Takılar var, elbiseler var. Ne ararsanız var kısacası. Eğer yılbaşı öncesinde sevdiklerinize bir armağan almak istiyorsanız buraya gelmenizi tavsiye ederiz. Dediğimiz gibi 29 Aralık günü sona erecek bu fuar ve akşam 8'e kadar devam ediyor. Sabah 10'dan itibaren diyelim. Sözü tekrar stüdyoya bırakalım.
Aslı Bilger, teşekkür ediyoruz ve bültenimizi de noktalıyoruz.